Ee, hocam biraz kendinizi tanıtın bizlere, seyircilerimize.
Bismillahirrahmanirrahim. İsmim Mikail Gürel, bin dokuz yüz yetmiş üç Iğdır doğumluyum. Ee, hala hazırda e, Alül Beyt Vakfı'nda e, burada yönetim kurulunda e, hizmet etmekteyiz. E, merkezimiz Güneşli'de bulunmaktadır. Bağcılar Güneşli'de bulunan bir e, merkezimiz vardır. Vakfımızın merkezi vardır. E, ve şu an bulunduğunuz camide, yani Büyükçekmece Hazreti Ali Camii'nde de e, görevliyiz, e, hizmet etmekteyiz.
Evet hocam, teşekkür ederiz. Bize Hazreti Ali Camisi hakkında bilgi verir misiniz?
E, bu Büyükçekmece'mizin e, Muratçeşme e, mahallesinde e, muhtarlığa yakın, yani izleyicilerimiz e, yerini, tam konumunu bilsinler diye önce yerini ifade edelim. Büyükçekmece Muratçeşme Mahallesi, e, muhtarlık, Muratçeşme Muhtarlığı'nın veyahut Muratçeşme Sağlık Ocağı'nın hemen yakınında Hazreti Ali Camii. iki bin on dört yılında camimizin temeli atıldı ee, ve e, iki bin on sekiz yılında Nisan ayında da resmi olarak açılışını yaptık. E, camimizin e, bünyesinde e, bir hayrat salonu vardır. E, ondan sonra morgu e, ve diğer e, hoca kalması için, imam kalması için e, lojman vardır, cami lojmanı vardır. E, başka
Peki hocam, velayet nedir?
Bir dakika.